Arkadaşlar bölüm 5'teymişiz.
Başlatalım.
Bilginiz olsun. Ya geç siz biliyorsunuz da ben de söyleyeyim. Nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz? Bakayım hemen. Görevler yapmam lazım abi.
Ne görevimiz var?
Burayı açtım ben de. Koleksiyon sandıkları var. Bir kapatır mısın abi burayı?
Yok.
Map'i kapatır mısın abi?
Map'i kapatamıyorum şu
Hogwarts
an. Geri dönüyoruz abi burada.
Geri dönelim abi. Zıplayan bayrağa gidelim. Çok iştahlı galiba bu arada bayrak.
Nerede amına koyayım?
Orada abi.
Zıplayan bayrak diye bir şey yazmıyor burada.
Zıplayan bayrak yok abi zaten. Orası bayrak hareket ediyor bak.
Ah.
Mesela map'i kapatır mısın?
Ortak odamız neyse. Ortak oda neresi oluyor? Büyük salon mu?
Büyük salon. Aynen abi. Büyük salon olması lazım.
Hadi ama ya gönder ya gönderme yani. Ne yapacağız? Seçiyoruz işte.
Büyük salon olabilir abi. Uçuşlu zor orada. Öyle bir isimge var. Niye gidemiyoruz?
Tamam seçtim. Nereye gideceğiz abi? Hadi ama. Yani nereye tıklayacağımızı söylemezsen olmaz ki ya. Uçtu lan sal beni amına koydumun oyunu. Puh!
<laughs> Oyunun,
Seni yapanın amına koyayım ben ya. Nereye gideceğiz abi? Ha?
oyunun ne günahı var?
Bulduk ya. Uçuş tozunu bulmamız gerekiyormuş. Yarram söylesene.
Dedim ya abi. Ve bana ne yükseldin sen?
Ya en gıcık olduğum şey amına koyayım. Tıkla gönder. Ne uğraştırıyorsun, aratıyorsun? Haritada neyi aramam gerekiyor benim? Ben niye haritayla bu kadar zaman harcıyorum?
Haneye geldik biz. Hoş geldin diyor.
Revelio.
Ara. Ne bakıyorsun oğlum?
Ana. Çok ürkütücü gibi abi baksana. Ürkettin hayvanı.
Çok da ürkmüş durmuyor ha.
Abi adını koyun bence. Bir adı olsun onun.
Sebastian. <laughs>
Sebastian.
Tamam. Gel ve beni gör yarra.
Ya sen bizi görmen lazım asıl diyor. Üstah, üstah herif. Konuşamadım da.
Ya postacıdan posta geldiğinde alabiliyorsun anladığım kadarıyla.
Posta getiren de kuş abi. O kadar büyün var.
Yok canım.
Alev ayak alevle gelsin yani. Daha mantıklı olurdu bence. Uçuş tozun var o kadar. 3-5 üstüne at yak gönder ya. Değil mi? Otur abi.
Her yerde de uçuş tozu var ama bir tane koy değil mi abi?
Aynen öyle. Niye baykuşları yoruyorsunuz değil mi?
Lan sen niye baykuşu şimdi şey yaptın?
Yok abi.
Baykuşlar ne alaka ama? Peki.
Mesela kitapları düşürebilirdi o yani. Öyle bir attık ya.
Yok o da benim büyüme engelledi orada, görmedin mi eliyle?
Yok abi.
Bir şey yaptı.
Korktu yani. Tutturamadı ki adama.
Ya öyle bence saçma olurdu ya.
Olmazdı abi yani. Mesela bununla iletişime girebiliyor olman lazım.
Ha.
Levioso.
Yok.
Abi RDR2 başlamayı düşünüyor musun?
Sana.
Revelio.
Efendim?
Yok, şu anlık değil.
Şu anlık değil derken abi kaç yıllık oyun? RDR 3 çıkacak neredeyse.
Okuruz sonra. Merhaba, merhaba. Bekle. Ne kadar? Nasıl beklediysek adam gelmiş, odaya girmiş, oraya geçmiş. Biz hala yerdeyiz.
Professor, I'm glad to see you.
And I you. Thank Merlin you're in one piece.
<laughs> Profesör elmalar yapay mı?
I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade?
Sir, the trolls were wearing armor.
Ha yapay mı dedim de.
It had that dark glow like the dragon collar.
Goblin silver! Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to...
They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood.
Ranrock was in Hogsmeade, with Rookwood.
The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened.
This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault.
Ben şunu anladım. Bu Harry Potter'ın evreninde kimse yalan söylemeyi bilmiyor.
Evet abi. Biliyordur abi kötü adamlar.
Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts?
I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock.
Yalan bulunmadan önce insanlar.
They're after the locket. You said you discovered something in it.
Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads.
It leads to the library. The restricted section, to be precise.
Neden orada yağmur dalgaları çıkıyor?
Bit beyond. I see traces of magic there on the map.
I suspected you would see something.
Shall we go?
I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well.
Bilmem.
But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue.
But, sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book.
Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you.
Revelio.
Wow.
Wow. Impossible <laughs> so fall.
Ha? What dedik?
<laughs> İngiliz ruhu beni ele geçiriyor. Amına kodumun okulunu. Buyur birader. E bu beni takip ediyor.
Sapık mıdır nedir ya? <chuckles>
Manyak herif. Ay sapık bu galiba. Amına koyayım millet şu oyuna giriyor büyüleniyor, biz daşak geçmeye gelmişiz hayat.
<chuckles>
Ne bir yaparsam kırılır. Ananı sik.
Revelio.
Pardon.
Onu tamir etmem lazım bak.
Accio.
Nasıl yapıyorduk amına?
3 abi.
Reparo.
Pardon.
Pardon.
If only a new student were to help me with
<chuckles>
Merhaba, merhaba.
Müdür görse okuldan atacak. <chuckles>
Evet. Göz kırpmama yarışı. Önü hariç her yere baktı ya amına koyayım.
Abi göz kırkan gaymiş, öyle duydum.
Ah, I believe.
I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor.
Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm.
Sounds versatile.
Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished.
Niye buradan gidiyoruz? Burada yol var. Hani şuradan.
Revelio. Seems Crossed Wands isn't as secret as it's believed to be.
Might some kind soul help me?
I don't know.
<laughs>
Merhaba, merhaba, merhaba. Bu köprüyü düşürsem ne olur?
He. Double kill.
E sağ klikle nişan alıyoruz amına koyayım.
Alabilirsin abi.
Bak.
Bir daha at abi. Dodge'layamadı bak o. GTA 5'teki gibi abi böyle. Arabanın önüne atlayanlardan.
Yani bir etkileşim var aslında da. Çok zayıf.
Çok zayıf abi ya.
Hani atıyorsun yarım saat sonra çekiliyor.
Whee! Oh, not again. Here I come from the toilet bowl where she said I could swim, did
Ana deli galiba.
Manyağa bulaştık amına koyayım.
you Praxeum mole?
Bana ne amına koyayım deli.
As long as we're only twice a week, I can plunge the boys' lavatory.
Palyaço nesi. Selamünaleyküm. Bak bir şey yapıyorlar yani. Hareket var.
Var da wow diye bir hareket yok yani abi.
Accio. Reparo. Levioso.
Bu etkileşime girmiyor ya. O zaman niye oynuyorsun?
Glad you could make it. Lucan's just over there.
Allah Allah.
Lumos. Levioso.
<laughs> Buldum. Selam.
Selam. Asıl sen oyuncusu.
Sebastian told me to see you about a club.
If Sebastian vouches for you, that's all I need to know.
Sebastian sağımızda.
I coordinate duels for Crossed Wands.
Biz niye bununla konuşuyoruz? Sebastian sağımızda.
A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian.
Niye biz bir Gryffindor'la konuşuyoruz?
Sen niye şimdi ırkçılık yaptın? Gryffindor'lulara.
I seem to have a knack for dueling.
Then you've come to the right place.
How does Crossed Wands work exactly?
You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end
Biz niye bir Gryffindor'la konuşuyoruz?
Neden olmasın abi?
wins. It's our way of determining the school's greatest duelist
Gryffindor.
Evet.
Biz bunlarla düşmanız normalde.
once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize.
Evet.
Interested?
Bu ne kulübüne? Yok ben bununla aynı kulübüne.
I don't really see the value in organized dueling. Senseless fighting, in my opinion.
It's not senseless at all. It requires teamwork, reflexes and spellcasting.
Ha bu diyorlar amına koyduğum söylesene.
You might like it if you tried it.
Ben kafa gitti bende.
Besides, in Crossed Wands, you can duel with a partner if you like.
Evet.
Your first time I'll pair you with Sebastian.
Çaktırma, ben de bilmiyorum abi.
Next time, you'll need to bring a partner along or duel alone.
İlk Sebastian'la eşleştirecek, tamam.
So, care to step into the ring?
Get me in the ring.
Spectacular! Let the fireworks begin!
Uçurma büyüsü hangisiydi?
We'll make you regret signing up.
He.
Tamam, tüy olan. Tüy olan hangisi?
Levioso. Protego.
There goes my wager.
Reparo.
Protegos niye sarı? Haksızlık var bence.
Levioso. Is that all you've got?
Leviosa şey büyüsü değil mi ya? Lumos'tu gerçi, doğru.
Levioso.
You're better than that!
Pardon.
Protego.
Expulso!
Come on. Stupefy.
He, he, he.
Sen bir git bakayım.
Don't shy away now.
Buna koydum.
Glad I didn't bet on that round.
Ne oldu? Sebastian bir şey ara ikisini tek başıma indirdim ya.
Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion.
Brilliant. Count me in.
I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy.
Başka var mı? Başka gönder.
Very good way to master spell combinations. Come and see me, and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought.
Başka yok mu?
Hope to see you back here again.
Olsun mu abi?
Aa 5 yıllık. <clears throat>
Yakabilirsin abi artık.
Ananı sikeyim.
Ya reklam mıydı şarkım ya?
Tamam.
Wow.
Tam göstermesin.
Abi gözlük yakışıyordu ya.
Gözlüğü bir çıkar. Ejderha gözlüğü neresine yakışacak amına?
Yok abi normal düz gözlük.
Yok ejderha. Ha bununla konuşmam gerekiyor.
Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set?
Ya abi gözlük yakışıyordu bence gözlüğü geri tak.
Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round?
I'm ready. Let's do it.
Brilliant.
Gel de amına koyayım.
Are you dueling with a partner?
Yes, Sebastian.
Then let's get to it.
Ready to get thrashed?
Senin ananı siktim.
Apologies in advance.
Ee,
Levioso. Protego.
You're better than that.
Levioso. Reparo. Levioso.
Is that all you've got?
Levioso.
Confringo.
I'm the one.
Levioso.
Oğlum bunların senin ananı sikerim.
Protego.
Oh, there goes my wager.
Levioso.
Come on.
Lumos. Levioso.
Levioso!
Confringo.
Protego. Don't shy away now.
Levioso.
Give 'em what for.
Şimdi senin ananı nasıl sikiyorum seyret. Gel bakayım buraya.
Confringo.
Levioso.
Act like a winner. Levioso.
Protego. Stupefy.
Glad I didn't bet on that round.
5 taneniz gelsin.
Bravo!
I gave it my all.
You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, <laughs> or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The
Allah.
Bana haber verecek, tamam, hadi görüşürüz.
next round is for all the gobstones, so to speak.
Allah'a emanet, görüşürüz. İyi akşamlar. Hazır olduğumda haber veririm demişti. Şu kilitli olan ne? Ege burayı aklında tut, buraya geleceğiz.
Buraya gelelim abi. Burası aklımda.
Buradan mı çıkacağız? Aç ananı sikerim kapıyı. Selam güzel abla.
Bazı kapılar geç açılıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben aslında niye o kadar kirlendim biliyor musun? Hani dayak yemeye hazır mısınız dedi ya, ben orada koptum amına koyayım.
<laughs>
Revelio.
Ya ben var ya tek atıyorum ya. Farkındasın değil mi?
Evet abi.
Parşömenle izlemiyorsun ki. Ya okey. Bak. Çekil ha. Bir etkileşim var yani. Ama oda niye kilitli? Odayı nasıl açacağız?
Bir gidelim bakalım abi oraya bir görelim.
Ya tam benlik okulu. Amını sikerim abla, izlemem. Ananı.
Abi kedi bir açsana bakayım. Heh.
Kaç tane sikerim abi.
Abi bunu roleplay'ini oynamadık mı seninle abi?
Ya bakarız.
Ya.
Revelio.
Bir yerden bir şey geldi ama.
Çink çink ses geliyor ama. Bir daha at abi bakalım.
Kim yok? Yukarıdan sonra.
Tam arkandan geliyor. Bir daha at abi. Allah Allah.
Allah Allah.
I don't think I can do this now. Best to come back.
Bunu şimdi yapabileceğimi zannetmiyorum. Daha sonra tekrar geleyim. Ne kadar sonra?
Bunu yapamıyoruz maalesef. Onu yapamazsın.
Nasıl yapacağız ama?
Onu nasıl yapacağız be abla?
Zar. Oo, eldiven neymiş öyle ya? Alabiliyor muyuz onları? Toplayabiliyor galiba abi. Eldiveni. Aldım. Bunu da alamazsın. Onu da alamamışsın. Eldiven bayağı güçlü bir şeye benziyor abi. Tak istersen.
Çıkabilirsem takacağım.
I should come back to this.
Vah, dolandırıldık. Görüntü olarak geldi büyük ihtimalle o. Güzel aslında abi.
Ya tamam böyle kalsın.
Ejderha derisindenmiş. Öyle diyorlar.
Ejderhayı bulduk, derisi kaldı. Bu ne?
Abi süpürge ne zaman alacaksın acaba? Çok merak ediyorum.
Süpürge için bilmiyorum. Büyük kombinasyon diyor. Ha, şunu bir aktifleştirelim o zaman. Görevleri buralardan alabiliyoruz anladığım kadarıyla. Ekipman, harita, görev. Bak bir görev diyor ya. Buradan alabiliyoruz galiba. Bak senin o büyük kombinasyon dediğin yer burada bak. Gidiyoruz.
Aa, öğrenmemişsin sen onu.
Görevleri alalım, yapalım. Amına koyalım ortalığı. Kilit açmayı da öğrenelim.
O neydi ya o büyünün adı?
Dur hatırlayacağım bir dakika.
Bir şey.
Hermione söylüyordu.
Ben de hatırlamıyorum. Her yine
Ya gerçi Hermione bu devirde doğmadı ama olsun yani. Söylüyordu o bir yerde. Luklu muklu bir şeydi o ya.
luklu buklu. Gulu gulu.
Gulu gulu. Bu ne?
Burada bir kitap var abi. Bir şey at istersen bir. R.
Revelio.
Value. Value. Allah Allah.
Revelio.
Value. <laughs> Dilim dönmedi.
Revelio.
Hadi görüşürüz oğlum. Buradan gideceğiz. Bunlar anladığım kadarıyla yan görevler.
Yan görevler aynen.
Ama yan görevlerle ana göreve ulaşıyoruz.
Yine bu çocuğu geldi.
Hello, Lucan.
Amına.
May I use the training dummy?
Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice.
Abi çocuğun saçlarının yanına atsak benim saçıma benziyor hafiften.
Ready to have a try now?
That would be wonderful.
Yanlara al işte alsın taktiği.
Be sure to cast all your spells before the dummy lands.
Çocuk sana benziyor Ege.
If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
Ya saçım kıvırcık da yanlar yok bende mesela. Buraları aldırıyorum.
Şimdi.
Accio.
Kendine çekmiyor büyüsü bu.
Levioso.
Ha.
Yanlış bir abi.
Abi
Bir dakika.
Accio.
Bakıyor.
Tamam, bunu yapıyoruz zaten.
Nicely done.
Levioso.
Şimdi.
Bunu da yapıyorum zaten.
Good one.
Good boy diyor.
Good job diyor.
Levioso.
Boy dedi abi. Kendi şey şimdi abi.
Accio.
Oo, böyle kombinasyon
Excellent form.
Evet abi.
I'd say that's enough practice. You looked good out there.
Thank you, Lucan.
I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel.
Bir şey yapmadık ki, sen niye hemen kovdun bizi ki?
Büyü birleştirme yazmıyor muydu oğlum?
You'll be a fearsome challenger now.
Çeviride ufak tefek hatalar olabilir. O normal.
Assignment's all finished.
Dur bakalım başka ne yan görevlerimiz var. Sağ rehberi görevler.
Şey alabilirsin bu arada abi, gözlüğü. O açıldı. Eldiven açılmadı galiba daha. Ve Hermione gözlüğü gibi biraz onun gözlüğü. O ne öyle?
Hah, görevler.
Profesör Hazel'ın görevi. Abi profesör görevi almayalım. Çok uzun sürüyor bence. Öbürkünü de alamıyoruz yani. Onu almak zorundayız. Tamam.
Ya bence gitmişken bunu alalım, ondan sonra buna geçiyor galiba.
Hı hı.
Ana görevimiz hangisi bizim?
Ona göre o büyük ihtimal abi.
Yok, ana görevimiz bu.
Onu yapmadan öbür görevlere geçilmez.
Bak, ana görevimiz bu.
He.
Bunun için ne gerekiyor?
Fig'in kitabını bulun diyor.
Bu hikayenin devam ettiği ateş yapma büyüsünü öğrenmelisiniz diyor. Ateş büyüsünü nereden öğreneceğiz?
Bu görevde bence.
Infectio. Aynen.
Aynen bu görevde.
<laughs> Bulduk. Infectio.
Abi gerçek hayatta öğrenmeyeceğim büyüyü, bu kadar sevinme. <laughs>
Ege karakterime bak.
Ana. Bug'a girdi abi.
Bakıyorsun değil mi? Hallederiz be.
Bir git konuş bakayım abi. Bence bir büyü yapıyor galiba orada.
Levioso.
Yok, bug'a girmiş.
Şşt, ha?
Etkileşime giremiyorsun.
Lumos.
Sana ışık lazım.
Aydınlat bizi.
Neyse, burada bu bölümü de bitirelim. Sonra gidelim ateş yapma büyüsünü öğrenelim.